Hoş geldiniz. Evet, sesli harflerle ilgili olan videolarımızın bu sonuncusu. Yani bu dersimizde Ü ünlüsünü inceleyeceğiz. Hatırlatmalarımızı yapalım ve dersimize başlayalım. Beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Sadece Instagram'a özel sözcüklerin nasıl okunduğuna ilişkin bir serimiz var. Bu seride her gün bir sözcük paylaşıyorum. Çok faydalı. Eğer daha önceki diksiyon eğitim videolarını izlemediyseniz yukarıdaki karta tıklayın ve önceki sesli harfleri izleyin ve en önemlisi konuşma diline ilişkin kurallar. O videomuzu lütfen izlemediysek henüz mutlaka izleyelim. Henüz kanalıma abone olmadıysanız abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Böylece bir video yayına çıkar çıkmaz hemen haberdar olur ve izlemeye başlayabilirsiniz. Hadi dersimize başlayalım. Ü. Ü, yuvarlak dar, ön dil ünlüsü. Ü, dudaklar öne doğru uzar, yuvarlak bir biçim alır ve büzülür. Ümit, üçüz, ücret, üzüm, ütü, üye, ürün, üşümek, ünsüz, Ürdün, üzüntü, ümmet. Dikkat edilecek bazı sözcükler var. Üniversite, üniversite diye yazılır ancak o şekilde okunmaz. Üniversite diye okunur. Unvan, ünvan diye söylenmez. Unvan şeklinde söyleriz. Üslup, üslup ek aldığı zaman U uzar ve P B'ye dönüşür. Üslup, üslubu, Ü ünlüsünün uzun söylenimi. Yani yumuşak G ile kullanımı. Ü artı yumuşak G artı ünlü. Burada sadece ünlü olarak Ü görürüz dilimizde. Yumuşak G düşer, iki Ü birbirine ulanır. Yani Ü iki ses birim uzunluğunda söylenir. Düğüm, güğüm, düğün, züğürt. Ü artı yumuşak G artı ünsüz. Burada yumuşak G düşer. Düğme yazılır, düğme okunur. Ü ünlüsüyle tekerlemeler ve tümceler çalışalım. Ürdünlü ünlü üfürükçü üryani, Ünye Ürgüp üzerinden ülküdeşlerine üstüpü üstübeç üves üzüm, üzengi taşı ve üzünç götürürken, üveyikten ürüyerek, üvendirlerini sürüyerek yürüyen üç kağıtçıların ürküntü üreten ünü batasıca ünlemleriyle ürküverdi.
Üryani, A ve İ uzun. Üzengi taşı, E kapalı E. Üç kağıtçı. Burada A artı yumuşak G artı I var. Kural neydi? Yumuşak G ve I düşer. A iki ses birim uzunluğunda okunur. Bu kuralı A ünlüsüyle ilgili videomuzda bulabilirsiniz. Yukarıdaki karta tıklayarak izleyebilirsiniz. O zaman başlıyoruz. Ürdünlü ünlü üfürükçü Üryani, Ünye Ürgüp üzerinden ülküdeşlerine üstübü üstübeç üvez üzüm üzengi taşı ve üzünç götürürken, üveyikten üreyerek, üvendirlerini sürüyerek yürüyen üçkağıtçıların ürküntü üreten ünü batasıca ünlemleriyle ürküverdi. Ürdünlü ünlü üfürükçü Üryani, Ünye Ürgüp üzerinden ülküdeşlerine üstüpü üstübeç üvez üzüm üzengi taşı ve üzünç götürürken, üveyikten üreyerek, üvendirlerini sürüyerek yürüyen üçkağıtçıların ürküntü üreten ünü batasıca ünlemleriyle ürküverdi. Üveçli üvezli, ürgüplü üzümcünün üzüm üzüm üzülen, süzüm süzüm süzülen ünyeli üzengili güzelini üvendireyle ürüye sürüye götürdü. Üveçli üvezli, ürgüplü üzümcünün üzüm üzüm üzülen, süzüm süzüm süzülen ünyeli üzengili güzelini üvendireyle ürüye sürüye götürdü. Üveçli üvezli, ürgüplü üzümcünün üzüm üzüm üzülen, süzüm süzüm süzülen ünyeli üzengili güzelini üvendireyle ürüye sürüye götürdü. Üveçli üvezli, ürgüplü üzümcünün üzüm üzüm üzülen, süzüm süzüm süzülen ünyeli üzengili güzelini üvendireyle ürüye sürüye götürdü. Üzüntüden üşüdüğünün ürediğini ürpererek ünlü ünlenmesiyle ünledi. Ü artı yumuşak G artı Ü var. Az önce gördük. Yumuşak G düşer. Ü iki ses birim uzunluğunda okunur. Yani iki Ü birbirine ulanır. Ürediğini burada da İ artı yumuşak G artı İ var. Yumuşak G düşer idi. Hatırlayalım İ ünlüsünde ve İ iki ses birim uzunluğunda okunurdu. Yani iki İ birbirine ulanırdı. Bu videoyu henüz izlemediyseniz yukarıdaki karta tıklayarak İ ünlüsünü inceleyebilirsiniz. Üzüntüden üşüdüğünün ürediğini ürpererek ünlü ünlenmesiyle ünledi. Üzüntüden üşüdüğünün ürediğini ürpererek ünlü ünlenmesiyle ünledi. Üzüntüden üşüdüğünün ürediğini ürpererek ünlü ünlenmesiyle ünledi. Gördüğünüz gibi bu videomuzda birazcık daha hızlandık tekerlemelerde ve tümcelerde. Lütfen siz de her seferinde biraz daha ileri gidin ve tekerlemeler ve tümceleri konuşurken, çalışırken sürekli hızlanmaya gayret edin. Ağzınız dolaşabilir, kelimeler birbirine girebilir, heceler şaşabilir, önemli değil. Önemli olan çalışmaya devam etmek, bırakmamak, sabretmek. Ne demişler?
Sabreden derviş muradına ermiş. Ü ünlümüzü de bu şekilde tamamlamış olduk. Bildiğiniz gibi diksiyon eğitim serimizle birlikte görgü kuralları ve zarafet eğitim serimiz de devam ediyor. İki eğitim bir bütün, bir arada çok daha faydalı olur. Oynatma listelerini bırakacağım videonun sonuna, oradan tıklayarak o videolara da ulaşabilirsiniz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.